yüz on birinci günün sabahında hayallerine adım adım ilerleyen tüm genç tayfama, tüm SABAHÇI tayfama, tüm mükemmel tayfama günaydınlar. Hadi bakalım, o morallerimizi biraz daha yukarı çıkarmak zorundayız. Çünkü sıkıldık farkındayım, yorulduk farkındayım ama moralsiz bu işler olmuyor. Sen de bunun farkındasın. Morallerini biraz yükselt, çık dışarıda bir şeyler yap, gez, toz, insanlarla muhabbet et ama lütfen ama lütfen dersi boşlama. Çünkü bu görmüş olduğun tablodan birine o kapıdan sen de gireceksin. Buna girmek için de çalışmaya ihtiyacın var. Hadi bugün ne gelsin? Bize EBOB EKOK sorusu gelsin. M bir doğal sayı olmak üzere diye tanımlamışız. Bir EBOB EKOK eşitliği vermişiz. Buna göre M kaç farklı değer alır diye bir soru sormuşum. Bak güzel tayfam. Bunların x gibi bir ifade eşit olduğunu düşünecek olursam, EKOK'un içerisinde on beş varsa hiç x demeyin. Ne diyeyim biliyor musunuz? on beşin katı kesinlikle bu ifade olacaktır. Çünkü EKOK neydi? En küçük ortak katı. Yani bu ifade on beş on beşin katlarını içerecektir. Dolayısıyla ben buraya on beş x diyorsam, burada on beş geliyorsa m sayısını şöyle düşünebilirim. Derim ki m sayısının içerisinde on beşin katları da olabilir. Bu ifade de eşit olması için burayla alakalı bu ifadenin on beşin katlarından devam ettiriyorum. on beşin katları. Peki hocam üç olamaz mı? üç olabilir. üç ile on beşin ifade olarak ekok on beşi verir. Fakat burayı sağlamayacaktır. Dolayısıyla on beşin katını alırsanız her iki tarafı da eşitlik olarak sağlayacaktır. Şimdi geliyorum EBOB kısmına. yüz elli ile m'nin yani on beş x'in EBOB'unu al diyor. EBOB'unun da ne çıkmasını istiyorum? on beş x çıkmasını istiyorum. Unutma. Bu ifadeyi on beşe böldüm. on beşe böldüğümde bura on kaldı. on beşe böldüğümde burası x kaldı. X'e böldüm EBOB için. Burası da ortak bölünmesi gerekiyor. Bura bir. Burası da x'e bölünecek ki var olan ifadenin on beş x gibi bir EBOB'a eşit olsun. Eğer sen burayı bölemezsen x'e, dolayısıyla EBOB on beş x olmaz. Burası da on beş x'e bölünmeli. Bu da on beş x'e bölünmeli. O halde demek ki buradaki ifade on bölü x ifadesi kesinlikle ne olmalı? Tam bölünebilir. Yani ona bölünebilir bir x içermeli. Mantık bu. Hocam şöyle yapsam olmaz mıydı? yüz elli bölü on beş x ifadesi ifade olarak m gibi bir sayı eşit olacaktır. Zaten aynı şeyi düşünebilirsin. Ben de buradan gösterdim. on bölü x ifadesi tam bölünebilir bir işlem olmalı ki bu ifade EBOB EKOK sorusuna dönüşebilsin. Yani hiçbir zaman için şöyle diyemeyiz. X eşittir üçtür. on ifadesi üçe bölünür. Değil de hatırla, EBOB EKOK'ta tam bölünenleri alıyorduk değil mi? O yüzden burası tam bölünenlere dönüşmeli. X'e vereceğim değer ne olabilir on ne bölüneceğine göre? bir olur, iki olur, beş olur, on olur. X dört farklı değer aldı. X dört farklı değer alıyorsa M'miz de dört farklı değer alır dedik. İspatını yapalım mı? Hadi yapalım. X'e ben bir verdim. X'e ben bir verdiğimde on beş ile birin pardon X'e ben bir verdim. Buna da on beş dedim. on beş ile on beşin ekoku ne yaptı? on beş yaptı. Bakalım yüz elli ile on beşin EBOB'u da on beş yapar mı? yüz elli ile on beşin EBOB'u ikisi de on beşe bölündüğü için on beş yapar. X eşittir bir için sağlar. M eşittir on beş olur. Yanlış değil. Doğrudur.
Devam edelim. Bir tane daha göstereyim. Hangisi olsun? beş olsun mesela. X'e ben beş verirsem burası ne yapacaktır? beş çarpı bilmem neyden yetmiş beş yaptı. Burası tamam. Ben buradaki M'ye de yetmiş beş vermiş oldum. yüz elli ile yetmiş beşin E B O B'u yetmiş beş yapar. on beş ile yetmiş beşin ekoku ne yapacaktır? Bu da yetmiş beş yapacaktır. Yani var olan ifadede yine mantık olarak burası on beşin katıysa buraya on beş dedik, on beş x dedik. Bu ikisinde de E B O B olduğuna göre bunun içerisinde de on beşin katı bulunmalı. Bunun içerisinde de on beşin katı bulunmalı. M'ye dolayısıyla on beş x dedik. Ve en son ister buradan isterseniz diğer yöntemle artık nasıl derseniz fark etmez. Buradaki ifadeleri düzenledik ve en sonda on bölü x ifadesi tam bölünebilir bir sayı dedik. Cevabımız da dört yapmış oldu güzel tayfam. Bir sonraki gün, yanlış hatırlamıyorsam yüz on ikinci gün. yüz on ikinci günün sabahında seninle hayallerine adım adım yaklaşmak için saat yedide buluşmak ümidiyle. Kendine dikkat et. Hoşça kal.